Bana ne güzel bir sürpriz hazırlamış. Aslında benim hazırlamam lazımdı ama.
Canım benim. Ne romantik bir ortam hazırlamış. Aman Allah'ım, gerçek mi bu? Bana evlilik mi teklif edecek? Artık dedem de engel değil.
Lan yoksa Zehra bana evlilik mi teklif edecek? Yok oğlum, manyak mısın? Evlilik teklifini erkekler yapar. Demek ki ona evlilik teklifi yapmamı istiyor. Kızım hemen evlenelim de Ekrem manyağını unutuyorsun galiba. Hı? Delik deşik eder beni.
Artık dedem de engel değil. Hemen torun yapıp dedemin de rızasını almam lazım.
Şimdi evlenip çoluk çocuğa karışsak bile Ekrem peşimi bırakmaz benim. Bir de başımıza baron mudur nedir o bela oldu. Ya bu kız için ölünür be. Kız her halimize de tahammül etti. Kara Faruk, Kertenkele, Ziya Hoca, Ahmet Hoca, yok imam, yok hırsız, yok öğretmen. Çok vefalı çıktı vallahi. Tam evlenilecek kız işte.
E neyi bekliyor ki? Yapsa ya teklifi.
İyi de ne yapacağız ya? Şimdi zamanı değil desem bu kız yine beni çifteyle kovalar.
Bak hala bekliyor ya. Kafası mı karıştı yoksa? Kara Faruk olarak mı, Ziya olarak mı yoksa kertenkele olarak mı teklif edecek? Hepsine de evet, evet, evet. Hadi sene ya, etsene şu teklifi. Evet diyeceğim işte. Çıkar tak şu yüzüğü. Boşuna mı aldın ya?
Yüzüğü bile kendi ayarlamış. Ne yapsak şimdi ya? Resmen teklif bekliyor.
Ya ne yapıyor bunlar? Hala evlenme teklifinde bulunmadı mı?
Ne bileyim.
Ya bu adam niye hala teklif etmedi? Ben mi edeceğim?
Ne yapacağımı da şaşırdım. Teklif edeyim gitsin bari en iyisi. Zehra. Şey yani <clears throat> şimdi ben diyorum ki yani benimle yani benim
Ziya?
Benim. Benim ve... Buyurun. Ben. Diyorum benim
Kim bu?
Kim ya? Aa. Sanki bana da benziyor sanki ama tam olarak da ben değil sanki ama. Yani ben de anlayamadım. Ama ben değilim yani. Yuh! Ya Zehra ben değilim diyorum.
Utanmadan bir de elin kadınıyla kol kola girmişsin.
Aa. Yok o... Ya bir dakika dur. Ya Allah Allah. Ya Zehra. Zehra dur. Ya ne yapıyorsun ya? Ben bir alakam yok. Bak açıklayabilirim.
Ya bunlar niye kavga etti şimdi?
Ay ne bileyim ben Semih.
Ya bir de bunları evlendirmek için bunların nazlarına katlanacağız ya. Ya evlenin gidin kurtulalım sizden işte ya.
Ay neyse neyse Semih tamam. Şey yap, hesabı iste de gidelim artık biz de buradan.
Bakar mısınız? Hesap.